Merhabalar, iyi günler, iyi dersler. Bugünkü dersimizin konusu yine vezirle bir hamlede mat olacak. Ancak bu sefer vezirin daha farklı şekillerde matlarını göstermek istiyorum. Önceki bölümlerde daha çok opozisyon durumundayken buradaki gibi vezirin kale gibi yukarıya çıkarak şahmatından bahsetmiştim. Ancak bu sefer vezirin iki şahın arasına da girebildiğini burada özellikle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi vezir fil gibi çaprazları kapatıyor. Kale gibi şah çekiyor ve kale gibi yanları kapatıyor. Elbette ki şah da veziri koruyor. Bu mata bazı yerlerde yüz yüze matı ya da surattan mat da diye tabir ediliyor. Ama vezirin nasıl mat yaptığını bilmek önemli. İşte bir başka örnek. Burada da gördüğünüz gibi siyah şah tahtanın başka kenarında opozisyon var. Vezir burada isterse 1, 2, 3 kareden birinden mat yapabilir. Ancak ben özellikle iki şahın arasına girerek matı size hatırlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi vezir yine burada fil ve kale gücünü kullanarak matı gerçekleştirmiş oluyor. Bir başka örnek. Yine burada da aynı şekilde vezir 1, 2 ve 3 kareden birinden mat yapabilir. Ben özellikle iki şahın arasına girerek matı burada size anlatmak için bu konuyu açtım. Ve gördüğünüz gibi vezir iki şahın arasına girerek surattan mat ya da yüz yüze matı yapmış oldu. Bir başka örnek. Gördüğünüz gibi şahlar yine başka bir yerde opozisyon var. Artık ne dediğimi biliyorsunuz. 3 yerden şu anda mat var. Ben araya girerek matı anlatıyorum. Değiştiriyorum. Bir başka örnek. Burada şahlar çapraz opozisyonda duruyorlar bakın. Şimdi buradan şah çekemem, şah kaçar.
Buradan şah çekemem, şah kaçar. O halde işte araya girerek, iki şahın arasına girerek mat yapmayı anlatmamdaki asıl sebeplerden biri buydu. Şahlar çapraz opozisyon yaparken vezir iki şahın arasına girerek mat yapıyor. Evet, işte yine şahlar çapraz opozisyon var. Yandan şah, çaprazdan şah ya da çaprazdan şah hatalıdır. Çünkü şah kaçar. O halde vezir iki şahın arasına girerek mat yapıyor bakın. Şah hiçbir yere kaçamıyor çünkü şah veziri koruyor. Bir başka örnek. Yine burada da çapraz opozisyon var. O halde ne demiştik? İki şahın arasına girerek mat yapabiliyoruz. Bakın bundan önce şahın önüne gelme vardı. Şahın önüne gelerek mat vardı. Ancak burada şahın önüne gelemem. Çünkü burada beni koruyan yok. O halde mutlaka korumamıza da dikkat edeceğiz. İşte mat. Bir başka örnek. Yine şahlar çapraz opozisyonda, şahın arasına, iki şahın arasına vezir girerek şah ve matı gerçekleştirmiş oluyor. Bakalım diğer örneğimiz neymiş? İşte yine şahlar çapraz opozisyonda, vezir iki şahın arasına giriyor ve matı gerçekleştiriyor. Evet, biraz dikkatli olmak, biraz hesap yapmak ve sizi koruyan şahın nerede olduğunu bilmek önemli. Bir başka örneğimiz yine şahlar çapraz opozisyonda. O halde ne demiştik? Vezir iki şahın arasına girecek. Çünkü şah veziri koruyor ve vezir şahı yakalıyor. Bir başka örnek. Burada da yine çapraz opozisyon var. Dikkat ederseniz şahı tahtanın bütün köşelerinde, bütün kenarlarında gösteriyorum ki matın tahtanın kenarlarında ve köşelerinde olduğunu artık fark etmişsinizdir. Şah veziri koruyor. Vezir şah çekerek mat yapıyor. Bir başka örnek, işte yine şahlar çapraz opozisyon yapmış. Ne yapıyorduk burada? İki şahın arasına giriyorduk. İşte mat. Bir başka örnek.
Evet, şimdi burada işler değişti. Opozisyon yok. Kale gibi şah çekersem şah kaçar. O zaman dikkat. Şahın kaçtığı yol bize ipucu veriyor. Burada da işte yine vezirin gücü ortaya çıkıyor. Vezir şahın kaçacağı yolu kapatarak mat yapıyor. İşte burada vezirin bir anlamda üçgen şekli yaparak ortaya çıkartmış olduğu mat. Demek ki vezir gücünü doğru kullanırsa mat yine kaçınılmaz oluyor. Önemli olan dikkatli olmak, iyi bakmak, hesabı doğru yapmak. Bakın şahın kaçacak hiçbir yeri yok. Bir başka örnek. Evet, yine burada da opozisyon yok. Şah burada kaçmayı planlıyor. O halde ne demiştik? Şahın kaçış yolunu kapatarak mat yapacağız. Yani vezir H8 oynayarak şah çektiğimizde işte vezirin çapraz gücü de ortaya çıkıyor. Şahın yardımı da ortaya çıkıyor ve mat yapıyoruz. Dikkat ederseniz yine burada da vezir ve şah üçgen şekli oluşturuyor. Bir başka örneğe geçiyorum. Yine gördüğünüz gibi opozisyon yok. Şah kaçmaya çalışacak. O halde ne yapıyorduk? Vezirle şahın kaçış yolunu kapatarak şah çekiyoruz. Ve şahımızın yardımıyla gördüğünüz gibi matı gerçekleştiriyoruz. Ve sırada siyah şah beyazların bölgesine kadar gelmiş. Ancak opozisyon yok. Bu da demektir ki şahın kaçış yolu burası. Ne yapıyorduk hatırlarsanız? Şahın kaçış yolunu kapatarak şah çekiyoruz. Ve tabii ki şahımız da onun kaçışına engel oluyor. Bir başka örneğe geçtiğimizde yine şahlar opozisyonda değil veya siyah şahın kaçacağı B2 karesi var. Ne yapıyorduk artık biliyoruz. Vezirle şahın kaçış yolunu kapatarak onu tehdit ediyoruz.
Ve bu şekilde şahımızın da yardımıyla matı gerçekleştiriyoruz. Ve son örnek, yine gördüğünüz gibi opozisyon yok. Şah tahtanın ortasına doğru kaçmaya çalışıyor. Vezirle yine kaçış karesini kapatarak, onu tehdit ederek, tehdit altında bırakarak matı gerçekleştirmiş oluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi vezirle mat yapmak hiç de zor değil. Ancak mutlaka bu ekranda sizlere anlattıklarımı kendi tahtanızda videodaki örnekleri teker teker dizerek, uygulayarak tekrar etmenizde yarar var. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.